Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Hellcase'teyim. Bugün 757 dolar bakiyemle yine burada güzel kasalar açıp güzel eşyalar almaya çalışacağım. Sen de burada benim gibi takılmak, kasalar açmak istersen refill butonuna tıklayıp sağ üstteki bu boşluk olan bölüme X'in kodunu yazıp Apply butonuna tıklamayı unutma kanka. Örneğin 100 dolarlık bir depozit yaptığım vakit 10 dolar bedava bakiye alıyorsun. İstediğin herhangi bir ödeme yöntemiyle burada depozit yaparken bu bonus geçerli oluyor. İstediğin şekilde kasalarını çevirebiliyorsun falan fişmekan biliyorsunuz arkadaşlar. 50 dolarlık tek kasa Dream bir battle gördüm bakayım, girdim. Zor bir kasa, bunu biliyorsunuz. Geçen videolarda bayağı bir denedik. Güzel bir şey atmamıştı çok fazla. Belki diyorum hocam. Bir Philip güzel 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 hocam. 155 50 verdik, 155 arkadaşlar, temiz. 13 var, 10 var. Bunlara girmek istemiyorum. 37 çok kasa var kanka. Sıkılırım vallahi, hiç giresim yok şu an. Ben böyle seri kıtlamacıyım arkadaşlar. Birkaç tane değil de iki tane Dream deneyebilirim. Bakayım. İki Dream'den güzel bir şey daha. Bir Philip daha güzel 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 hocam. 100 verdik. En kötü 120 falan zaten bu. 112. Çok güzel olması da güzel. İkili daha son. Buradan da bir hot rod bir şey. Bir Akihabara güzel olurdu ama vermedi arkadaşlar. Tamam, salma vakti geldi. Hemen salıyoruz burayı. Bir tane Prince gönderiyorum. Birkaç videodur klasik kasalarım ama görüyorsunuz yani kasanın en pahalı iki eşyasını da ben çıkartmışım 24 saat içerisinde. Ama bu kötü maalesef ki. 174 ama bir tane Bayonet Ultraviolet 4'te 4 toplamda şartını tamamlayaraktan bütün kağıtları toplamış olduk arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim 200 verdin 170 aldın, zararda çıktın, neye seviniyorsun? Kanka geliyorsun profiline şart. Buradan hatta bir de Lightning Strike'ın varmış arkadaşlar. Wow kanka bugün içinden geçirmemize bile gerek yok. Böyle çok hard zorlamamıza gerek kalmadan easy bir profit elde etmiş gibi olacağız. Bunun da sebebi arkadaşlar, kasa açtıkça burada mesela bir eşyadan 4 tane kağıt toplayabilirseniz o item'ı bedava bir şekilde combine edebiliyorsunuz. Ben 2 tane ettim şu anda. 218 dolarlık bıçak, 550 dolarlık AWP bedavadan bir şekilde envanterimize geldi beyler. Şurada zaten ediyor 1.2K, biz videoya girmişiz 750 civarlarıyla. Hadi 800 deyin siz ona. Tertemiz kanka, daha 300'de balansımız var. Ben bir tane daha Prince denemek istiyorum. Belki şartları olan diğer eşyalardan da bir tane daha gelirse çok güzel olabilir ama Asiimov kötü kanka. %20 ile gelebilen yani pahalı olabiliyor ama 120 bize kötüsü geldi. Bir tane daha deneyebiliyoruz. Hadi bakalım. Bir Lormor, bir tane daha klasik, tamam kötü vardı. Diyor ki bu kasa beni sal kanka. Allah bir tane daha geldi, gördüm. Bir tane daha geldi. Vallahi geldi. Bir dakika shot. Abi Lightning Strike bir tane daha. Bir tane daha. Kaçlık bu da 550. Beyler bu ne? Beyler bu ne amına koyayım? Oğlum bug mı oldu lan? Bu nasıl oldu beyler? İmkansız bu arada bu yaşanan. Nedenini de söyleyeyim abi. Ya amına koyayım. 4'te 3 ise az önce de 4'te 4 olmalıydı ben videoya başladığımda. Gerçi 4'te 4 de olmuş olabilir. Orada 4'te 3 bug'lı yazıyor olabilir kasada çıktığı zaman. Envanterimizde mesela 4'te 4'ten fazlası da olabilir. Aynen. Aynen o da olabilir. Emin olamadım ama 1900'e çıkarttı bu bizi hiçbir şey yapmadan şu an. İstediğimi almış oldum ama ben biraz daha denemek istiyorum ya. Madem bugün böyle iyi gidiyoruz. 2 eşyayı bir 2x'ten alırım ya.
Hot Rod bir avuk dedik. Vermedin hocam. Sağdan niye vermedin? İki tane kötü bıçak koyuyorum. Bir tane bayonet istiyorum abi. Bunu verdin. Herkes üzme beni. Ama yapma kanka. Ama yapma kanka. Kötü vardı iki tane. Burada artık güzel bir şey. Şu butterfly'ı alayım. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Profit mi bilmiyorum. Profit mi bilmiyorum. Yo profit. Profit niye bilmeyeyim ki? 2.5K. Arkadaşlar 800'e girdik ya. Yapmayın gözünü seveyim. Bir dakika salalım hocam. Vallahi salalım yeter. Itemlar mükemmel zaten. Butterfly Knife Fade. AP Lightning Strike. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şunu bir satalım abi. Bunu satalım. Ben biraz daha denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi neden diyenler olabilir. Hani gidecektim falan. Şu kasayı denemek istiyorum. Bu kasanın hakkımı alamadım. Vallahi ağzım açık kaldı bu kasada. Yani çok para verdik bu kasaya. Hiçbir şey vermedi. O yüzden bir daha denedim. Hadi baba. Onitajı var. Masterpiece var. Yani kötü gibi. 540 bir tane daha Asiimov. Güzel güzel, kötü değil. Kötü değil arkadaşlar. Severiz severiz severiz. Bir Asiimov'a bakayım ne kadar. Ona göre bir de 100 balansım var da. Bir şeyler deneyebilirim. Combine ediyorum hemen bunu kanka. Kaçsın sen? 120 dolar da buradan bedavadan. Bunu satıyorum. Bunu da satıyorum. Şöyle bir devam ediyorum. 2.2K envanterde bıraktık. Şimdi 370'e şöyle bir bayağıdır bir denemediğim bir kasaya gitmek istiyorum ya. 300 güzel balans. Yani boşa atmak istemiyorum ama bu da denenir ya. Let's go. Hadi bakayım. Çok da manyak bir eşya var mı? Bir tane var yani. 8x oran olmuş sadece. Ama bize Riptide Knifes'tan güzel bir şey vermedi maalesef. Total ne kanka? 214 sattım. Buradan zarar ettik. Bir Prince daha denemek istiyorum ya. Prince bugün bayağı ballıyız Prince'ten. Valla Prince iyi veriyor. Vermesi bile hani böyle P90 atsa bile yanında bir şart atıyor. 4'e 4 tamamlatıyor bir şeye. Hani yok yapmadı. 235'imiz var hala, ne yapsak? Unutmadan size bir tane hediye eşyası alıyoruz arkadaşlar. Videonun sonlarında biliyorsunuz. Hemen şöyle 5 dolarlık bir eşya beğeniyorum abi sizlere. Buradan çekmeyeyim ya, ondan çok var. Şu güzel kanka. Bu güzel. Bunu bir alayım ben şöyle. Temiz. Temiz abi. Itemları çekmek için de arkadaşlar buradan profil resmimize tıklıyorsunuz. Ayarlar, trading'inizi giriyorsunuz. Hangisini çekeceksiniz sen de tıklıyorsunuz. Bu şekilde eşyalarınızı da envanterinize alabiliyorsunuz. Bazen item elinde olmayabiliyor. Ben de şu anda olduğu gibi arkadaşlar böyle durumlarda bir süre bekleyip tekrar deneyebilirsiniz. Veya direkt ekranınıza bir bildirim atıyor. O bildirimden de istediğiniz herhangi bir eşyayı trade edebiliyorsunuz. Veya buradan ShadowPay'de transferleyebilirsiniz. 24 saat içerisinde ShadowPay'e aktararaktan mesela 5 dolar ya bu skin burada. ShadowPay'de 4'e falan alırsın çok rahat bir şekilde. Bilgin olsun. Öyle de ekstraları var arkadaşlar senin. Onu da söyleyeyim. Şimdi onu tutalım bir. Ben onu bugün olmazsa yarın çekerim. Sıkıntı yok. Veya sabah çekerim. Problem değil kanka. Bir premium denemek istiyorum ya bugün. Şu kalan bakiyeyle. 5'li attım bakayım. Belki indirimde falan değil. Kafama estiler şu an. Açasım geldi. Full injektör var. Bir StatTrak olursan pahalı olabilirsin sanki. Gene şartlarımız var ama totalde 114. Yani beklediğim şey bu değil. Biraz daha yüksek bir şeyler kanka lütfen.
Icarus, Mikarus lan, bir sağda bir solda Icarus var, Blaze var ama bize gelenler trash arkadaşlar. Maalesef 59.000 gold'um var bu arada. Upgrade ve kasa yaptıkça, kasa açtıkça daha doğrusu bu puanlardan birikiyor ve bedava bir şekilde bu kasaları çevirebiliyorsunuz kanka. Şöyle. Biz de Vortex açtık iki tane. Altın kasalar arasındaki en pahalı kasa. Bir Prince Dream, bir Red Laminate güzel bu arada bedavadan. Gayet güzel yani. 100 dolar bedavadan abi. Daha 17.000 de burada var. Hemen bir tane Discipline. Disiplin artık ben böyle diyorum. 17 dolar. Okey, bu da güzel. Bu da güzel. 5K'mız daha var. Bugün arkadaşlar siteyi soyduk diyebiliriz. Yani ilk düşündüğüm zaman dedim ki videonun amacına ben ulaştım mı? Aslında ulaştım yani fazlasıyla. 2x'de amacım kasalardan çok olmadı diyebilirim. Upgrade'den de hemen hemen aslında upgrade verdi. Vermedi diyemeyiz ama asıl olay şartta oldu. Şartlar bugün olmasaydı bu kadar iyi ilerleyemezdim diye düşünüyorum. Yani bu kadar kolay ilerleyemezdim en azından. Gayet güzel. Herkes adamsın kanka. Bu şart olayı güzel. Vallahi güzel. Bu yıllık benden bu kadar. 800 startı 2.5K ile bitiriyoruz arkadaşlar. Takılmak isterseniz XM'in koduyla beraber %10 depozit bonus 70 cent bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.